Herkese merhaba. Bugün yine videoyla sizinleyim. Bugün şundan bahsetmek istiyorum videomda. Bana yorumlarda çok fazla şey soruyorsunuz. Herhangi bir özel ders almadan veya dershaneye gitmeden başarılı olabilir miyim? Bu konuda çok merak ediyorsunuz. Ben de size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben geçen sene nasıl çalıştım? Ben dershaneye giderek çalışmıştım. Hiçbir özel ders almadım. Sadece dershaneyle yürüttüm bu işi. Ama benim sadece özel derse yürüten arkadaşlarım da vardı. Veya hiçbir dershane veya özel derse gitmeden yürüten arkadaşlarım da vardı. O yüzden hepsini gözlemleme fırsatım oldu benim. Öncelikle biraz e, dershaneden bahsetmek istiyorum. Dershanenin artısı şu oluyor. Bütün dersleri aynı ortamda görme şansınız oluyor. Hocalarınız birbiriyle bir iletişim halinde olduğu için e, durumunuzun farkında oluyorlar. Ve daha kontrollü bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Çünkü sadece belli öğrencilerin belli derslerle ilgilenen hocalar tarafından eğitiliyorsunuz. O yüzden dershanenin en büyük avantajı bu. Ayrıca şöyle bir avantajı da var. E, bir sürü denemeye girme fırsatınız oluyor. Yani siz e, deneme bulmakla uğraşmıyorsunuz. Dershane size deneme bulup size onlara sokuyor. O yüzden dershanenin çok büyük avantajları var bence. Ki benim de en faydalı bulduğum yöntem dershaneye gitmek. İkinci olarak özel ders almak var tabii ki. Özel ders alıp çok başarılı yerlere gelen arkadaşlarım da oldu. Ama ben dershaneyi her türlü tercih ederim. Çünkü özel derste dersleriniz günlere parçalanıyor. Yani e, onların ayarlamasıyla uğraşıyorsunuz. Veya çok fazla ders saati ayarlayamıyorsunuz. Haftada en fazla iki saat, üç saat görebiliyorsunuz bir dersi. Ve her dersten ayrı ayrı özel öğretmen tutmak maddi açıdan insanı çok zorluyor. Ayrıca bence, e, tabii ki bu benim açımdan böyle geçerli. Ben bireysel açıdan öğrenmede çok başarılı değilim. Sınıf ortamında daha iyi öğreniyorum. Çünkü herhangi birinin o konu üzerinde yaptığı yorum veya sorduğu soru benim aklımda kalıyor ve konuları bu şekilde daha rahat öğreniyorum. Ama eğer siz e, birebir daha iyi öğrenebiliyorsanız özel ders sizin için daha iyi bir fırsat olabilir tabii ki. E, bunun dışında bir de e, şöyle arkadaşlarım vardı. Hiçbir dershaneye veya özel derse gitmeyen arkadaşlarım. Bu şekilde çalışıp gayet başarılı olan insanlar da var. Hani şey olarak düşünmeyin. Ben zaten yapamam, ne hiçbir destek almıyorum diye düşünmeyin. Belki diğerlerinden daha fazla çalışmanız ve daha programlı olmanız gerekir. Ama gerçekten tek başınıza da L G S'den iyi bir sonuç almak mümkün. Biraz hiçbir özel ders veya dershaneye gitmeyenler için tavsiyeler vermek istiyorum. Sizin bence en büyük sıkıntılarınız şu olacak. Motivasyon konusu ve planlı programlı çalışmak. Çünkü herhangi bir hoca tarafından eğitim görüyorsanız size belli ödevler veriyor, belli çalışma programları hazırlıyor. Onların sayesinde bir düzene oturtmak zorunda kalıyorsunuz. Ama e, öğretmensiz çalışıyorsanız bunu kendiniz yapmak zorundasınız. Ve e, her hafta e, belli soru sayıları belirlemelisiniz kendinize. Ve ayrıca kitaplardan kendinize, kendinize ödev vermelisiniz. Ki aynı bir hoca tarafından ödev verilmiş gibi çalışabilirsiniz. E, motivasyon konusuna gelmek gerekirse de ben sene içinde öğretmenlerimden moral motivasyon konusunda çok destek almıştım. E, sizin böyle bir imkanınız olmayacağı için bunu da kendiniz halletmek zorundasınız. Moralinizin bozulduğu durumlarda E, YouTube'dan motivasyon, moral e, videoları izleyebilirsiniz bence. Özellikle L G S'ye yönelik motivasyon videoları çok işinize yarayacaktır. Onun dışında moralinizi bozan konular hakkında ailenizle veya arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Veya okuldaki öğretmenlerinizden de destek isteyebilirsiniz. Yani sizin e, öncelikli amacınız şu olmalı. E, dershaneye giden veya özel ders alan arkadaşlarımdan ne eksiğim var? Onları kapatmalısınız ki aynı seviyede yarışabilirsiniz. Yani benim bahsettiğim gibi düzenli ders çalışmak ve motivasyon konusu bence en büyük sıkıntılar. Ama tekrar söylüyorum, dershane ve özel ders başarıyı getirir diye bir şey yok. Zaten e, o tarz kurumlardan destek alsanız bile önemli olan her zaman sizin çalışmanız oluyor. Yani hiçbir destek almadan da kendi çalışmanızla e, L G S maratonunu gayet başarılı bir şekilde bitirebilirsiniz benim fikrim olarak. Çünkü benim hiçbir destek almadan sadece kendi çalışma programlarıyla üç dört yanlış, hatta iki yanlış çıkaran arkadaşlarım bile var. Ki bence bunlar çok büyük başarılar ve eminim ki bu başarılar kafanızdaki e, ben özel dersi almıyorum, ben dershaneye gitmiyorum, demek ki başarısız olacağım algısını yıkmalı. Umarım bu video aklında bu tarz şüpheleri olan kişiler için çok faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.